Ender Bey hoş geldiniz. Çok kısa konuşabilir miyiz efendim?
Hoş bulduk. Nasıl?
Çok kısa konuşabilir miyiz müsaadeniz?
Olur.
Böyle kal, böyle kal, böyle kal. Ver, ver, ver. Biraz daha bu tarafa alacağım. Kusura bakmayın. Evet. Orayı biraz genişletsene.
Evet. Gel. Geniş burası.
Biraz genişletin.
Evet.
Evet.
Gir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sizi böyle galalarda çok fazla göremiyorduk bu ara.
Bir arkadaşım var, Aysel Hanım. O rica etti. Onun hatırına geldim. Sanat her zaman destek.
Peki efendim, çok direkt soracağım soruyu, kusuruma bakmayın.
Ve buyurun.
Hakkınızda yürütülen bir dava var. O davayla ilgili şimdiye kadar çok fazla bir şey söylemediniz. Bir açıklama da yapmadınız.
Çünkü sonuçlanmak üzere, biliyorsunuz konuşma yasağı olduğu için sonucu bekleyin diyor.
Hatta efendim yalan bir beyanat olduğu da söylendi bunun için.
Evet, doğru, doğru.
Bu doğru.
Doğru. Yani onu basında çıktığı için söyleyebilirim. Tamamen olayın bir iftira olduğu, yalan beyanat olduğu açıklandı. Onun dışında ben konuşmuyoruz çünkü bununla ilgili konuşma yasağı var.
Böyle bir iftiraya neden başvurmuş olabilirler efendim? Siz düşündüğünüz zaman ne yorum yaptınız kendi kendinize? İlk gördüğünüz, duyduğunuz anda.
Ben hiç konuşmadım ama sadece Türk toplumuna teşekkür ediyorum. İnsanların çok büyük çoğunluğu zaten buna inanmadı. Ben de onun keyfini sürüyorum. Kimsenin inanmamasının keyfini sürüyorum.
Peki
Daha sonra gerekli açıklamayı yaparız. Dava bitmek üzere.
Ne zaman sonuçlanacak efendim resmi olarak?
Bitsin. Bir aksilik olmazsa 30 Mayıs'ta son dava görecek.
süreç bittikten sonra
Peki. Bir de çocuk da biliyorsunuz.
Evet.
Oğlum da kıymetli, canımın içi biricik oğlum da kılına zarar gelsin istemem. O da zaten iki kere üst üste devletin pedagogları eşliğinde olayın doğru olmadığını o da resmen ifade etti. Hem anne hem çocuk ifade ettiler. Onun dışında bununla ilgili bir bilgi vermeyeceğim.
Neden böyle bir itibar suikastı olmuştur diyelim o zaman efendim sizce?
Hayat bu, hayat bu, her şey olabilir.
sizce neden olur?
Herkesin başına gelebilir. Daha sonra belki avukatım gerekli açıklamayı yapar. Hepinize çok
Peki Ender Bey, çok
Süreç bittikten sonra karşı dava açmayı düşünüyor musunuz?
sevgiler, sağ olun. Ben affetmeyi tercih eden bir insanım.
affettiniz mi?
Affetmeyi tercih ederim. Bitsin süreç, iyilik üretelim, sevgi üretelim, bağışlayalım. Herkese iftira oldu, ortaya çıktı zaten. O yüzden ülkenin kine, nefrete değil de bağışlamaya, sevgiye ihtiyacı var. Çok şükür Türk toplumu beni çok seviyormuş. İnsanların büyük çoğunluğu inanmadı. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol.
Çok sağ olun.